Doğanın gücüyle gözlerinizi koruyun. Tüm göz sorunlarınıza doğal çözüm sunan üçlü göz sağlık setimiz bir damla ve iki kapsülden oluşmaktadır. Göz sağlığınız için özel olarak formüle edilen göz sağlık seti, içerdiği doğal bileşenler sayesinde gözlerinizi hem besler hem de korur. Vitamin ve minerallerden oluşan bir kapsülümüz gözlerinize tam koruma ve göz sağlığı için hayati önem taşıyan A, C, E, D vitaminleri, lutein, zeaksantin, çinko ve selenyum gibi güçlü antioksidanlarla gözlerinizi besler. Omega 3 ve ozon ile göz damarlarınızı açar. Omega 3 yağ asitleri ve ozon desteği göz damarlarının kuruluğunu ortadan kaldırır ve sağlıklı çalışmasını sağlar. Bu şekilde de göz damarlarınızdaki görme fonksiyonlarını da güçlendirir. Bitkisel